Selamünaleyküm, hayırlı geceler sevgili dostlar. Yarınki İzmir bülteniyle ilgili tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Beni takip etmeyen dostlar takip ederseniz sevinirim ücretsiz bir şekilde. Ve beğeni esirgemezseniz hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi arz ederim. Hiç vakit kaybetmeden yarınki tahminimle ilgili başlayalım isterseniz. Ben birinci koşuda dostlar 3 numara Roman'la başlayacağım. Yani Safkan o kadar kaliteli bir safkan ki gerek kumda gerek çimde kalitesine yakışır şekilde yarışlar yaptı. Ki koşup da kazanmış olduğu çim yarışındaki ve geçmiş olduğu rakibinin ben kesinlikle bu grupta çok daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden dileyen tek yazabilir. 3 numara Romance Romane banko vermemenin tek nedeni yani 35 günlük arası ama kalitesini ortaya koyarsa bence kazanan olabilir. Dileyen tek yazabilir. Rakip arayan dostlar en ciddi rakibinin de yani formda Safkan ve Muhammed Bilgin eşindeki 5 numara Darkman olduğunu düşünüyorum. Daha sonra son iki yarışını kısa vade yarışlarını ölçü almadım. Grubuna geri dönen 1 numara Vivirme Vida ve son yarışı günün bayağı bir sürprizine imza atarak iyi bir derece gerçekleştiren 7 numara Quick of Need diyeceğim. 3 Alternatif rakip arayanlar 5 1 7. Gün ikinci koşusuna geldiğimizde dostlar burada 1 numaralı Balaşir, yani gerek orijin olsun gerek koşmuş olduğu gruplar, yapmış olduğu yarışlarla ve idmanlardaki görüntüsüyle kazanan safkan olabilir. Benim alternatifim dileyen tek yazabilir. Koşup da kazanmak istiyorum derse bu grubu çok rahat geçer. O görüşteyim. Ama cazip atar dostlar, büyük oynayan dostlar 9 numara Büyük Hanım, 5 numara Nazarlı Çocuk, 4 numara Gitme. Özellikle bu ata dikkat edin. Dil ve atakasıyla bu yarışa geliyor. Tatlı bir sürprize imza atabilir ve son olarak 11 numara Gizli Yakut diyeceğim. 1 dileyen tek yazabilir. Balaşiri, rakip arayanlar 9, 5, 4, 11 ayrımsız. Dostlar hızlı anlatıyorum çünkü yayında yani gerekli bütün açıklamaları yaptım. Videomu izleyen dostlar gece 1-2 arasında canlı yayın yapıyorum. İşimden dolayı, geç geldiğimden dolayı biraz geç kalıyorum. Onu da size belirtmek istedim. Yani daha net bir şekilde açıklamalı dinlemek istiyorsanız canlı yayınlarıma katılabilirsiniz. Neyse geçelim koşularımıza. Geldik günün 3. koşusuna. Geçen sahada herkesin dilinde olan, o gün etkili bir performans gösteren ve bu yarışa çok daha hazır durumda geldiğini gördüm. 7 numara Ramona ile başlayacağım arkadaşlar. Süratli olan bu koşuda hemen önüne giden arkasına yatıp virajdan sonra gelip koşuya hakim olup ben kazanmasını bekliyorum. Benim favorim. En ciddi rakibinin Ömer Faruk Özen kardeşimizdeki çok son günlerde çok formda bir apranti. 1 numara Dark Sugar bence çok ciddi rakip olacaktır. Daha sonra her geçen gün formu yükselen bir 6 numara Lesla var karşımızda. Bence olmazsa olmaz ve yarın start koşu ilerine alacağını düşündüm. Önde boş kaldığı takdirde 2 numara Nike Jewel diyeceğim.
Geldi günün dördüncü koşusuna dostlar. Burada da benim favorim kesinlikle son yarışını ölçü almadım. 3 numara Çeşme Kalesi sonlardaki güçlü ataklarla kazanan olabilir. Fakat ben burada biraz cazibe aradım. Bunlardan ilki yani el değiştirdikten sonra Recep Dikkule ekürüsüne geçen ve aradan sonra gelip yarış gören, bu yarışta da çok sıkı bir şekilde hazırlandığını gördüğüm 5 numaralı Ben Demeye dikkat ederim. Bence Çeşme Kalesi'nin en ciddi rakibi olacaktır. Daha sonra son yarışında sürpriz konumdayken bile ısrarla önerdim. Yarın da yarın gidişatın, yani yarış gidişatının tamamen lehine olduğunu düşündüğüm 10 numara, 12 numaralı Aslan Kılıcı koşun liderini alır. Önde boş kalırsa kazanan olabilir benim 3. atım. Daha sonra iki yarış gören 6 numara sözü geçer. Kesinlikle burada birkaç tane safkan haricinde bunların daha kaliteli bir safkan koşup kazanacağım derse kazanan olabilir. Ve son olarak 11 numara Vezir Köprü diyeceğim dostlar. Geldi günün 5. koşusuna. Birinci altımızın 5. ayına. Dostlar ben burada yine bir cazip çıkmasını beklediğim bir attan bahsedeceğim. Yani safkanın anne kanatları kardeşlerine baktığımda kumu yapan kardeşleri var. Safkan iki tane çim yarış koşup ki son üçüncülüğü takdire şayan idmanlara daha farklı görünen bu safkan 2 numaralı Boncukan. Yarın ben bu safkanın kazanmasını bekliyorum. Benim favorim. İki tane rakip önereceğim. Bunlardan ilki 7 numara Sarman Rüzgarı ve 1 numara Bodrum Ağzı. Zor bir koşu. 3 atla geçtik. Şanslarımız olsun. Geldik günün son birinci altının son ayağına. Buraya sığındık ki inandığım bir at. O gün de hatta tek verdim. Her ne kadar mesafenin ters olmasına rağmen çıktığı gibi kazanan 10 numara Bornovalım yarın tam mesafesinde koşuyor. Onun kadar ben seri bir at olduğunu düşünmüyorum. Hatta birisi istese bile bırakıp virajdan sonra ona hakim olup çıktığı gibi kazanmasını bekliyorum ben. 10 numaralı Bornovalım. Hemen birinci altıda hem ikinci altıda benim net bankom. Geldik günün 7. koşusuna, ikinci altımız ganımızın 4. ayına. Dostlar burada yine bir diğer banko adayım var benim. Nedenler gelince yani Safkan'ın çok artıları var. Bunlardan ilki bu Safkan İzmir çim pistini çok seviyor. Fakat tek sorun startta kalma huyu. Fakat şöyle bir done var. Buna dikkat edelim. Bu done nedir? Ali Mehdi Altın. Bu kardeşimiz bu safkan ne zaman binse bu at startta kalmıyor arkadaşlar. Ben yarın yani bir aksilik olur. 2 boyda 3 boyda startta kalsa bile ben bu gruptan çok farklı bir at olduğunu düşünüyorum. 2 numara Hoş Esinti'nin kazanmasını bekliyorum. Benim bir diğer bankom arkadaşlar. Geldi günün 8. koşusu ikinci altılı yanımızda 5. ayına 8 numara Cool Power'la başlayacağım. Safkan nedenle formda olduğunu hepimiz görüyoruz. Yani totalara baktığımızda ki Safkan çimde bile bir dördüncülüğü var. Tam bir kum atı olduğunu düşünüyorum bu Safkan. Bence haklı favori. Ben fakat cazibat aradığından dolayı yani farklı kur iki tane balkonla da buraya yana rakip aradım. Kim bunlar? <clears throat> Daha önce uzun mesafede de koşup fotoda çok iyi atların arasında ikincilik elde eden 9 numara Durak'ın Masters Bence en ciddi rakip olacaktır. Daha sonra her ne kadar kilosu ağır olsa da 1 numara Berit sonlarda kuvvetli gelip kazanan olabilir. <clears throat> Kendisini tanıyan aprantisiyle bu yarışı mücadele edecek olan 6 numara Wolfie benim 4. atım. Daha sonra 5 numara Grand Speed ve İzmir'de herkesin dilinde olan fakat bir türlü istediği yarışları yapamayan 11 numaralı 50 Wire diyeceğim arkadaşlar. 8, 9, 1, 6, 5, 11 ben de ayrımsız. <clears throat> Dostlar, birinci altılıda ufak orta ölçük kupon oynamak isteyen dostlar iki bankomun haricinde son ayakta da bir banko isteyenler veya vermiş olduğum iki bankoma güvenmeyip de son ayakta ben kuponumu son ayakta taşımak isteyen dostlar, ben Ekürü destekli 9 numaralı Göktuğ'um son yarışında bu safkan büyük bir sürpriz attım. Aynı formunu koruyor. İlk yarış suratta ben yine Ekürü'yle birlikte kazanmasını bekledim. Bu safkan benim alternatifim. Dileyen kuponu son ayağa taşımak isteyen dostlar tek yazabilir. Fakat ben rakiplerine söyleyeceğim. Kim bunlar? 6 numara Kafkas Şah, bir diğer Ekürü desteğiyle olan bu safkan bence en ciddi rakip olacaktır. Daha sonra 5 numara Özgüven Güzeli, 4 numara Sarı Yusuf ve 11 numara Numan abi. Çizgi sonrası büyük oynayan dostlar bu aya kapatsınlar. Gönül rahatlığıyla bir yarış izlesinler. Benden bu kadar. Yarın şanslarımız olsun diyorum. Babacaş bundan sonra sizlerle beraber. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler arkadaşlar.